Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Ya Çok Seversin setinden yepyeni kamera arkası paylaşımlar getirdim. İşte arkadaşlar, Kerem Bursinden yepyeni kareleri sizlerle paylaşıyorum. Eğer sizler de yakışıklı ve karizmatik oyuncumuzdan yepyeni kamera arkası görüntüler, yepyeni Instagram paylaşımları görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.